Abi 250 dedi, ondan sonrasını görmüyor.
Tamam, gitti gitti.
Tamam, kaç lira verdin?
Benim ismim Recep Öztürk, Eflaniliyim. Burada kurbanlıklarımızı getirdik, onları satıyoruz.
Kaç küçükbaş hayvanla geldi?
70-80 tane vardı. 50-55 tanesini sattık. Geriye kalan bunlar.
Düne göre nasıl satış?
Düne göre bugün daha hızlı, daha hareketli.
Fiyat aralığı nedir?
Fiyat 2,5'tan başlıyor, 4-5'e kadar var. Yani 2000 lira da verdiğimiz oldu. Onlar da küçük olanlar, adaklık türleri. Yani Kurbanlık olacak bir mal 3-3,5 milyar arası.
Evet. Geçen yıla göre nasıl?
Geçen yıl Satış olarak aynı ya, hemen hemen aynı.
Satış oranı yani.
Yani değişen bir şey yok. Fiyat arttı. Geçen yıl mesela 3 milyara sattığımız hayvan, bu sene 3 milyara sattığımız hayvan geçen sene 1,5'a alıyorduk mesela. Hala o şekil olduğu halde yine satıldı.
Vereceğim alan olursa, olmazsa bunu ben damızlık yapacağım. Lapak arkadaşım, 15 malına geldim. İki malım kaldı ama yiyecekler çok pahalı.
Kilo bazında ne kadardı?
Kiloları 300 kilodan aşağı yoktu.
En az fiyat ne kadardı?
En az fiyat 17, 18, 20.
Geçen yıla göre nasıl satışlar?
Elhamdülillah, elhamdülillah. Para kazandık. Nankör olmayalım.